En çok kullanılan portlar arkadaşlar, bu bizim network forensic işlemlerinde yapacağımız işlemleri temsil eden önemli bir alan. Çünkü e, her bir protokola çeşitli hacking e, yöntemleri mevcut ve her bir protokolün de kendine ait zafiyetleri mevcut. Bu zafiyetleri ve hacking işlemlerini çözebilmemiz için e, hangi kapılarda, portlarda çalıştığını bilmemiz gerekiyor. Bunun için de her bir protokolün çalışmış olduğu port bilgisini e, görmemiz lazım. Hemen e, en çok kullanılan port yapısını burada gösterelim. F T P protokolünün kullandığı e, pro, e, portlar arkadaşlar T C P'nin yirmi ve yirmi birinci portları. Şimdi biz daha önce de hangi protokolün hangi taşıma katmanı protokolü üzerine çalıştığını söylemiştik. Burada mesela F T P protokolü T C P'nin yirmi ve yirmi birinci portunu kullanır arkadaşlar. Telnet T C P'nin yirmi üç nolu portunu, D N S U D P'nin elli üç nolu portunu kullanır. Dolayısıyla Wireshark üzerinde veya çeşitli e, network e, tool'ları üzerinde filtreleme yapacağımız zaman arkadaşlar hangi taşıma katmanı protokolü ol-, olduğunu da bilmemiz gerekiyor. D N S U D P üzerinden çalışır. Dolayısıyla U D P'nin elli üç numaralı portunu kullanır. Ancak e, bazı durumlarda özellikle zone transfer gibi işlemlerde arkadaşlar T C P'nin e, elli üç numaralı portunu da kullanır. Bunu da bilin. E, P O P üç arkadaşlar bu da T C P protokolünü kullanır ve T C P'nin yüz on nolu portunu kullanıyor. S N M P arkadaşlar U D P portunu kullanır. U D P'nin yüz altmış bir nolu portunu kullanır arkadaşlar. S N M P bu network cihazları üzerinde yönetim işlemlerini sağlayan protokoldü. Oracle arkadaşlar e, bir uygulama olarak e, T C P üzerinde çalışan ve T C P'nin bin beş yüz yirmi bir nolu portunu kullanan bir yapı. Database olarak karşımıza çıkıyor. Aynı zamanda MySQL ve M S S Q L de arkadaşlar T C P üzerinde çalışan database servisleri. Bunlar da e, M S, MySQL otuz üç sıfır altı, M S S Q L bin dört yüz otuz üç nolu portu kullanıyor T C P'nin. S S H yirmi iki nolu portu kullanıyor arkadaşlar. Telnet'e göre daha güvenli, şifreli bir mekanizma sunan e, e, bir protokol arkadaşlar. S M T P mail işlemleri için mail sunucuların birbirleriyle haberleşebilmek amacıyla e, ku-, kullandıkları protokol yapısı T C P'nin yirmi beş nolu portunu kullanıyor. H T T P kullandığımız arkadaşlar genel web isteklerini yönlendiren, e, protokol yapısı arkadaşlar seksen portunu kullanıyor. Örnek olarak, e, biz H T T P, H T T P S mesela dört yüz kırk üç nolu portu kullanıyor. Default olarak burada arkadaşlar dört yüz kırk üç yazdığımız zaman yine aynı sayfayı gösterecek görüntülendiği gibi. Dolayısıyla H T T P S de, e, dört yüz kırk üç nolu portu, e, kullanıyor. <clears throat> E, hemen tekrar gelelim.
Bir de R D P protokol var arkadaşlar. Bizim uzak e, Remote Desktop Protokol. R D P protokolü de arkadaşlar bizim e, Remote Desktop, Desktop protokol olarak tabir ettiğimiz protokol. E, uzaktaki cihaza erişim kullanmak amacıyla e, geliştirilen bir protokol. Bu da otuz üç sıfır seksen dokuzu otuz üç seksen dokuz nolu T C P protokolünü kullanıyor arkadaşlar. Bunları da e, bilmekte fayda var.